Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri 2022-3 döneminden artık eğitimlerin bitme aşamasında olan adayların kontenjanlarını yenilemiş oluyor. Adı çıkmayan adayların eğitim atamasını yapıyor. Tabii ki sevindiğimiz noktanın yanında üzüldüğümüz nokta da olmuş oluyor. Adı çıkan adaylar varken adı çıkmayan, hala eğitim atamasını bekleyen adaylar üzüntülü bir şekilde bizlere geri dönüş yapıyor. Kardeşim artık nereye kadar bekleyeceğiz? Ortalama 8 aydır bekliyoruz. Neden böyle bir durumla karşılaşıyoruz diye sürekli kendilerini kötü bir durumla sergileyen adaylar fazla haliyle arkadaşlar. Sizlere de hak veriyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sürece kadar her adayın bu noktaya kadar beklemiş olması çok üzücü bir durum. Başkasının eğitime gittiğini görmek ve eğitimin artık ortasına geldiğini veya eğitimin bittiğini görmek ve o adayın da eğitime gitmemesi çok kötü bir durum arkadaşlar. Empati kurduğunuz zaman gerçekten akıl almaz bir senaryo, çok kötü bir talihsiz olay. Maalesef böyle durumlar yaşanıyor arkadaşlar. Her zaman eğitim atamaları yapılıyor ama eğitimin son atama noktalarında tekleyen bir sistem var. Hani herkesi bir anda eğitime çağırmıyor Türk Silahlı Kuvvetleri. Kontenjanın boşluğuna göre eğitim sınıfları, eğitim branşları Ali'yi alıyor, Mehmet'i alıyor. Sonra tabii ki havuzun içinde bu balıklar kalıyor. Yani her zaman o havuz temizlenmiyor. Yani bu şekilde bu sıkıntıyı her zaman, her dönem bizler de yaşıyoruz arkadaşlar. Adı çıkmayan adaylar herhangi bir sıkıntıya girmesin arkadaşlar. Artık aldığımız son bilgilere göre arkadaşlar, kendi irademin dışında söylüyorum. Son 1-2 eğitim ataması daha yapılacakmış. Zaten eğitim atamaları yapılmadan önce söylemiştik. Hava kuvvetleri ile ve deniz kuvvetleri arasındaki eğitim ataması yüksek ihtimalle Mayıs ayında yapılacak diye söylemiştik arkadaşlar. Bizleri daha önceden izleyen adaylar varsa anlamıştır ne demek istediğimizi. Hava yaptı ve bir hafta sonra da deniz yapmış oldu arkadaşlar. Söylemiş olduğum iki kuvvetin de eğitim ataması yapılmış oldu. Son iki eğitim ataması daha bekliyoruz arkadaşlar. Çok düşük bir ihtimal bu ama yüksek bir ihtimal değil. Gelecek olan eğitim atamasıyla tek bir eğitim ataması da kalmış olabilir. Son eğitim atamasını da yapabilir Türk Silahlı Kuvvetleri. Artık ondan sonra iş yukarıya gidecek. Adı çıkmayan adayların da adı hala çıkmadıysa bir problemin olduğunu, bir anormal olayın düzeyinde olduğunu bizler de artık görmüş olacağız. Bakalım bu ay Bereketli bir ay olsun. Ezan da okunuyor. Rabbim adı çıkmayan adayların adını bir an önce çıkarıp mutluluğunu daim etsin arkadaşlar. Yani süreç nasıl ilerleyecek ileriki zamanlarda görmüş olacağız. Umarım herkese hayırlı bir video çekmişizdir. Hayırlı bir içerikte bulunmuşuzdur. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.